Merhaba, yatırımcılar. Hayat, tıpkı finans piyasaları gibi belirsizliklerle dolu. Ama bu belirsizliklere nasıl tepki verdiğimiz, başarıya giden yolda en önemli faktör olabilir. Bugün size hem hayatınıza hem de yatırım portföyünüze değer katabilecek bir felsefeden bahsedeceğim. Stoacılık. Stoacılık, kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmak ve kontrol edemeyeceğiniz şeyleri kabullenmekle ilgilidir. Piyasa dalgalanmalarının endişesinden uzak, sakin bir zihinle yatırım yaptığınızı hayal edin. Kulağa harika geliyor, değil mi? Duygularınızı nasıl kontrol edeceğinizi, riskleri nasıl yöneteceğinizi ve stoacı felsefenin yatırımın iniş çıkışlarında size nasıl rehberlik edeceğini öğrenmeye hazırsanız, başlayalım. İlk olarak, stoacı felsefenin temellerine hızlıca bir göz atalım. Antik Yunan'da ortaya çıkan stoacılık, bize hayatı sakin bir zihinle kabullenmeyi öğretir. Epiktetos, Marcus Aurelius ve Seneca gibi filozofları düşünün. Onların en önemli dersi neydi? Kontrol edebildiklerinize odaklanın ve kontrol edemedikleriniz ise sakince kabullenin. Bu zihniyet, yatırım dünyasında güçlü bir araçtır. Duygularınızı kontrol etmenize ve panik, açgözlülük ve aşırı heyecan gibi tehlikeli davranışlardan kaçınmanıza yardımcı olur. Peki, stoacı felsefeyi yatırıma nasıl uygulayabiliriz? Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın. Yatırım dünyası belirsizliklerle doludur. Hangi piyasanın düşeceğini veya hangi hissenin yükseleceğini tahmin edemezsiniz. Ama ne yapabilirsiniz? Bir risk yönetimi stratejisi geliştirin, bilinçli kararlar alın ve disiplinli bir şekilde uygulayın. Duygularınızı yönetin. Stoacılar, duyguların bizi kontrol etmesine izin vermenin kaçınılmaz hatalara yol açtığına inanır. Bir hisse senedi düştüğünde panik yapıp satmayın ve sadece yükseliyor diye bir kriptoya aşırı yatırım yapmayın. Belirsizliği kabullenin. Stoacılar belirsizlikleri hayatın bir parçası olarak görür. Benzer şekilde yatırımcılar da piyasa belirsizliklerini kabullenmeli ve fazla düşünmeden planlarına bağlı kalmalıdır. Ekranda bir portföy grafiği hayal edin. Oynaklık korkulacak bir şey değildir. İyi planlanmış bir yatırımcı için fırsatlar sunar. Tamam, stoacılık kısmını anladık. Peki bunu pratikte nasıl uygulayacağız? İşte bazı ipuçları. Hedeflerinizi netleştirin. Her yatırım stratejisi bir planla başlar. Hedefim nedir ve risk toleransım nedir gibi soruları yanıtlayın. Stoacı bir zihin net hedefler belirler. Çeşitlendirin. Borsa piyasasındaki her şey risk taşır. Portföyünüzü çeşitlendirmek, kontrol edemeyeceğiniz olaylara karşı korunmanın stoacı bir yoludur.
Duygularınızı not edin. Herhangi bir karar vermeden önce nasıl hissettiğinizi yazın, sonra bekleyin. Heyecanla verilen kararların sonuçlarını gözlemlemek, rasyonel bir yatırımcı olmanıza yardımcı olur. Günlük şükran pratiği yapın. Stoacılar her gün şükran üzerine düşündüler. Sadece getiriye odaklanmak yerine, yatırım yapabilme yeteneğiniz için minnettar olun. Çeşitlendirilmiş bir portföyün basit bir pasta grafiğini hayal edin. Nakit, hisse senetleri, tahviller ve alternatif yatırımlar. Sonuç olarak, stoacı yatırım sadece bir strateji değildir. Hayatınızı şekillendiren bir bakış açısıdır. Stres, panik ve aşırı heyecanı geride bırakmanın en etkili yolu, sakin bir zihinle kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmak ve disiplinle ilerlemektir. Stoacı yatırım hakkında herhangi bir sorunuz varsa veya daha fazla içerik görmek istiyorsanız, aşağıya yorum bırakmaktan çekinmeyin. Ve şimdi kanala abone olmayı ve bizimle finansal özgürlüğe doğru ilk adımınızı atmayı unutmayın.